Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomu izleyip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bugün e, yine bir videoyla, e, bir çalışmayla birlikte olacağız. Dip röfle çalışması arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saçın dipleri dört beş santim e, uzunluğunda, kendi saç rengi, uçları açılmış bir saç. E, şöyle ince paketler halinde paketleyeceğim. Çünkü bayağı bir bol sarılı saç olması isteniliyor. Diplerine ve aradaki koyulukları özellikle seçip e, hazırladığım karışımı sürüyorum arkadaşlar. İnce ince ayırarak e, hazırladığım karışımı uyguluyorum. Gördüğünüz gibi sizin de saçı ince, e, bakın arkadaşlar. Aralarda da koyuluklar var. Onları da açıcıyla çok hafif üzerlerinden geçiyorum. Mümkün olduğu kadar sarı yerlere dokundurmamaya çalışıyorum. Çünkü saç deform olmasın diye. Sarıları ayırıyorum paketin içinde. Diplerine uyguluyorum. Kendi saçının için arkadaşlar. Evet, sonuç bu. Gördüğünüz gibi. Şöyle söyleyeyim, e, paket atarken hazırladığım açıcı karışımı Morfose açıcı volüm otuzlukla arkadaşlar hazırladığım karışımı diplerine paketler halinde uyguluyorum. Daha sonra paketleri açtıktan sonra yıkama setinde dokuz nokta on sekizin içine bir nokut büyüklüğünde siyah boya bir numara sıkıp karıştırıyorum ve yıkama setinde uyguluyorum. Yaptığım işlem bu kadar. Evet arkadaşlar, sonuç bu. Gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi ya da kötü her zaman yoruma açığımdır. Ee, yorumlar benim için önemli. Sonuç olarak bu şekilde. Yine başka bir zaman başka bir videoyla birlikte olacağız. Hoşça kalın.